Merhaba arkadaşlar, Renk Ahenk'e hoş geldiniz. Bugün çok kolay ve çok güzel böyle e, kare bir motif çalışacağız. E, ben motifini e, örmek için şöyle akrilik bir ip kullandım. Orta kalınlıkta bir ip ve e, ipimin kalınlığına uygun olarak da üç buçuk milim tığ kullandım. E, tabii siz bunu isterseniz dantel ipiyle ve ipinin kalınlığına uygun olarak da tığ numara kullanarak dantel e, de örebilirsiniz. O da takım ya da e, salon takımda olur. İsterseniz pamuk ipiyle e, örerek daha büyük bir parça e, runner de olabilir, masa örtü de olabilir, yatak örtü de olabilir, örebilirsiniz. E, daha ince fantazi iplerle de şal kullanabilirsiniz. Şalda da güzel olur bu motif. E, tabii motifin yapılış benden. E, nereye kullanacaksınız, nasıl kullanacaksınız, bu sizin hayal gücünüze bırakıyorum ve motif, motifimin yapılışını başlıyorum. Motifimiz şuradan başlayarak döne döne devam eden bir e, motif arkadaşlar. Şöyle bir sihirli halka yapıyorum arkadaşlar. Şuradan bir ipimi aldım, zincir çektim ve sağlamlaştırdım. Parmağımdan çıkartıyorum ve bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Tığım üzerine ip alıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. bir, iki. Çekmiş olduğum zincire bir trabzan olarak sayıyorum. Yandaki iki trabzan da ilave ettiğimizde toplamda üç trabzan olacak. bir, iki, üç zincir. Tığım üzerine ip aldım ve tekrar ikili trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç olarak devam ediyoruz. Bakın bir, iki, üç zincir, bir, iki, ikili trabzan ördüm. Tekrar aynı şekilde üç tane trabzan. Şimdi üç tane zincir ve burada şu sıkıştırayım birazcık. Şu boşluğun içerisinden ilmek alarak tekrar üç tane trabzan örüyorum arkadaşlar. Şimdi burada bizim bu son kümemizde trabzan kümemiz. Bakın bir, iki, üç, dördüncü e, üçlü küme yaptık. Şimdi burada ben köşe hazırlayacağım. Bir zincir çektim. Tığım üzerine ip aldım ve buradaki bir, iki, üç, üçüncü zincirden ilmek alıyorum ve şurada çok uzun olmamak şartıyla bir, iki yataylı iki trabzan yap, ikili trabzan yapıyorum yatay olarak ve şöyle bir e, motifimizin ortasına yapmış oluyoruz. Şu kısmına yapmış olduk arkadaşlar.
Şimdi buradan ikinci e, sıramızı devam ediyoruz ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane zincir çekiyorum. Şu üçlü zincir olan yuvasından ilmek alarak sık iğne yapıyorum. Tam ortasından. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane zincir ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane zincir ve sık iğne. Şimdi bakın bir, iki, üç. üç tane yuva hazırladık. Dördüncü yuva hazırlayacağız. Ama onun için yuvamızın böyle tam ortası noktasına gelmiş olacağız arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Tığım üzerine bir kere aldım. Ve bakın burada tam ortasından başlamıştık. Şuradan. <clears throat> Bakın böyle yaptığımızda daha belli olacak. Bu yuvamızın tam ortasıydı. Şuradan bir ilmeği alıyorum. bir, iki, üçlü uzun bir trabzan yapıyorum. Ve bununla aynı şekilde tekabül etmiş oluyor böylece. Bakın şöyle. İsterseniz yedi tane zincir yapıp buraya kilitleyip e, şey kaydırma tekniğiyle birleştireceksiniz. Sonra buraya gelip de, de e, yeni e, sıramızı başlayabiliriz arkadaşlar. Bakın şöyle. Şimdi bu sıradayız arkadaşlar. Şimdi burada biz tam orta noktadayız. O nedenle ilk başta yarım motif, yarım örneği yapacağız. Şöyle. bir, iki, üç zincir. Tığım üzerine ip aldık ve buradaki yatay trabzan alttan ilmek alarak trabzan yapıyorum. Bunu da bir trabzan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane trabzan yapıyorum arkadaşlar. Sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane zincir. Hemen diğer şu yedi zincir olan yuvaya ilmeğimi alıyorum yuvadan ve bir, iki, üç, dört, beş. beş tane trabzan yapıyorum arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç. üç zincir çekiyorum ve aynı yuvaya çalışacağız. Burada bu yuva yarım yapmıştık. Sonra diğer yuvaya geçmiştik. Burada bütün olarak yapacağız arkadaşlar. Sıra sonunda da buraya tamamlayacağız. Şimdi buradan tekrar ilmeği aldım. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın. Şöyle daha net oldu. Bakın bu yedili zincir içerisinde beş trabzan, üç zincir ve beş trabzan yaptık. Şimdi diğer yuvaya geçeceğiz. Diğer yuvaya geçmeden önce bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane zincir çektik. Tığımız üzerine ip aldık ve bu yuvaya geçtik. Bu yuvada tekrar bakın trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç zincir ve aynı yuvanın içerisinde tekrardan beş tane trabzan öreceğiz arkadaşlar. Sıra sonuna e, gelelim. Buraya birlikte yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın başlangıçtaki yuvaya yarım yapmıştık. Yine oraya geldik. Şuradaki e, boşluğun içerisinde e, yaptık trabzanlarımızı ve yedi zincir çektim. Şimdi buradan bir e, başlangıç yeri yerde e, tekrar yerdeyiz ve burada pardon yedi tane zincir çekmiştim ve şimdi bu boşluğundan ilmek alarak bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane trabzan yaptık arkadaşlar. Ve bakın burada üç zincir yapmıştık. Şimdi burada bir zincir, tığımız üzerine ip aldık ve buradaki bakın bir, iki, üç. Üçüncü e, zincirin tepe noktasından ilmek alarak bir ve iki. Böylece bu, e, bir trabzanla bir zincir buradaki üç zinciri tekabül etmiş oluyor. Ve şöyle bitirmiş oluyoruz sıramızı. Şimdi bir sonraki sıraya geçiyoruz. bir, iki, üç zincir çektim ve burada aynı yere tekrar aynı yuvada bir, iki, iki tane trabzan yaptık. Toplamda üç trabzan sayıyoruz bu zincirde birlikte. Sonra bir, iki, üç zincir ve burada daha önce yedi tane zincir çekmiştik. O yuvaya bunu sık iğne ile birleştiriyoruz. Şöyle bir, iki, üç, pardon, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi zincir ve bir sık iğne. Sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz zincir ve bir sık iğne. Aynı yuvadayız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi zincir, yine aynı yerde bir sık iğne. Ve toplamda şöyle bir görünüm elde ediyoruz. yedi zincir, sık iğne, dokuz zincir, sık iğne, yedi zincir, sık iğne. Sonra bir, iki, üç zincir, tığımız üzerine ip alıyoruz ve şu beş zincir, beş trabzan üç zincirli olan e, yuvaya geçiyoruz. Burada bir, iki, üç. üç tane trabzan, bir, iki, üç zincir ve aynı yuvanın içerisinde üç tane daha trabzan örüyoruz. Şöyle. Bunu yarısı başlangıçta örmüştük burada, bakın. Buraya bitireceğiz. Sonra bir, iki, üç. üç zincir ve bir sonraki şu yedili zinciri bir sık iğne. Sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi zincir, bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz zincir, bir sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi zincir, bir sık iğne. bir, iki, üç, üç zincir ve buraya tekrar. Şimdi aynı örüntüye takip ederek sıra sonuna kadar gelelim ve sıramızı tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bakın sıra sonuna geldik. Buradan başlamıştık. Şimdi oraya geçeceğiz. Bakın köşeleri bir, iki, üç, dört. Ee, burada da tekrar aynı şekilde zincirlerimizi yaptık. Şimdi buraya geçmek için bir, iki, üç zincir, tığım üzerine ip aldım ve buradaki boşluğun içerisinde bir, iki, üç. üç tane trabzan yaptık ve burada bakın üç zincir yapmıştık. Bunu kabil olarak bir zincir ve buradan bir, iki, üç. Üçüncü zincirin içerisinden ilmek alarak şöyle bir e, küçük trabzan yapacağız yatay. Şöyle. Şimdi bir, iki, üç zincir ve aynı yuvanın içerisinde bir tane trabzan. Toplamda bunu iki trabzan sayıyoruz ve bir, iki, üç. üç zincir. Şuradaki bakın şu bir önceki sırada üç zincir çekmiştik. Buradan ilmeğimizi alıyoruz ve burada sık iğne yapıyoruz.
Bakın şuradan. <clears throat> Burada tamamlayacağız sıra sonunda. Şimdi tığımız üzerine ip alıyoruz. Buradaki yedi tane zincirin içerisinden ilmek alıyorum ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane trabzan yaptık ikili. Şu yedi zincirin içerisinde bakın. Şimdi buradaki şu dokuz zincir olan kısmına ilmeğimizi alıyoruz ve sık iğne yapıyoruz. Birleştirdik şöyle. Sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane zincir çektik ve yine aynı bakın aynı yere tekrardan ilmek alarak sık iğne ile birleştiriyoruz. Şu kısımda yapmış oluyoruz buraya. Şimdi tığımız üzerine ip alıyoruz ve buradaki bakın yedi zincir olan kısımdan ilmeğimizi burada tığımızı alıyoruz. İlmeğimizi alıyoruz tığıyla ve ikili trabzan örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane trabzan ördük. Şimdi buradaki bakın üçlü, üç tane zincir vardı. Şuradan. Bunun içerisinden ilmek alıp burada bir sık iğne yapıyoruz ve birleştiriyoruz. Şöyle bir koşu yapmış oluyoruz arkadaşlar. Bakın koşumuzun sonuç olarak böyle bir e, motif çıkıyor. Şimdi buradan tekrar bir, iki, üç zincirle tığımız üzerine ip aldık ve tam orta noktasında bakın burada beş trabzan vardı. üç zincir, beş trabzan. Sonraki sırada üç trabzan, üç zincir, üç trabzan. Şimdi ne yapıyoruz? Aynı boşluğun içerisinde iki tane trabzan, üç tane zincir ve tekrar iki tane trabzan yapıyoruz. Sonra bir, iki, üç ve buradaki bakın şurada boşluktan ilmeğimizi aldık. Sık iğne ile birleştirdik. Şimdi tığımız üzerine ip aldık ve bakın buradaki bu yuvaya çalışıyoruz. Buradan ilmek aldım. bir, iki, ikili trabzan yaptım. Bir tane bir. Şimdi iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane trabzan yaptık. bir, pardon, beş, altı, yedi. yedi tane trabzan yaptık ve şuradaki yere sık iğne ile birleştirdik. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz zincir aynı yuvadan ilmek aldık, birleştirdik. Tığımız üzerine ip aldık ve hemen şu yedili zincirin içerisinden ilmek alarak trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve buraya bir sık iğne ile birleştiriyoruz. üç zincir ve aynı işlemi sonuna kadar yapıyoruz. Şuraya geldiğinde bakın bir başlangıçta tekrar burada iki trabzan yapıp burada bu sefer üç zincirle şuradan e, sabitleştiriyoruz bunu. Bunu ben sonra size göstereceğim. Ama e, motif bitirmeden önce e, birleştirmesini göstermek istiyorum arkadaşlar. Ben buraya kadar geleyim, sonra bir motif birleştirmeyi de göstereyim. Evet arkadaşlar, motif birleştirmek için köşeye gelmemiz gerekiyor. E, çünkü şuradan göstereyim. E, birleştirme noktalarımız bir, iki ve üç. üç tane birleştirme noktamız var. Onlardan birleştiriliyor. E, şimdi burada ben yedi tane trabzan yaptım. Şu dokuzlu zincirin içerisinden ilmek alarak şöyle bir sık iğne yaptım. Sonra bir, iki, üç, dört. dört tane zincir çektim. Şimdi buradaki diğer motifin şu kısmına ilmeğim, şey, tığımı aldım ve böyle bir, iki, üç, dört, beş tane zincir daha tamamladım. Böylece tam ortadaki e, zincir hariç dört, dört tane zincir olmuş oluyor. Bu da dokuzuncu. Ve şimdi aynı yere tekrar aynı yöntemle örmeye devam ediyoruz. Sık iğne yaptık. Tığımız üzerine ip aldık ve buradaki yazı zincirin içerisinde tekrar yedi tane trabzan örmeye devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi.
Sonra şuradaki üçlü zincirin içerisinden ilmek alıp birleştiriyoruz sık iğne ile. bir, iki, üç zincir. Şuradaki motifin tam ortasından ilmek alıp bir, iki, iki tane trabzan yaptık. Bir zincir ve karşı motifini bakın iki, iki motifte düz bir şekilde arkadaşlar. Şöyle şuradaki bakın şu kısmını ortasından ve buradaki ortasından bir, iki, iki zincir daha. Böylece bir zincirle tutturmuş olduk. Bir zincir sağ ve solda birer zincir kaldı. Motifin devamını örmeye başlıyorum. bir, iki, iki trabzan. Sonra bir, iki, üç zincir. Şuradaki üçlü üç trabzanlı üç zincirini pardon sık iğne yapıyorum. Ve tekrar burada yedi trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Buradaki dokuzlu zincirin içerisinden ilmeği alıp ilmeği aldım, sık iğne ile birleştirdim. bir, iki, üç, dört. dört tane zincir ve buradaki bakın şu yeri bir, iki, üç, dört, beş. beş tane. Böyle toplamda dokuz tane olmuş oluyor. Tekrar sık iğne yapıyorum. Tığım üzerine ip aldım ve buradaki yedili zincirden ilmek alarak yedi tane trabzan yapıyorum ve şuraya kadar gelelim. Evet arkadaşlar, bir motifin sonuna geldik buraya şimdi. Bakın bu köşeyi de yaptık, birleştirdik hatta. Ee, sonra buradaki yedi trabzandan sonra şuradaki zinciri sık iğne yaptım. Sonra bir, iki, üç zincir ve şurada başlangıçta iki trabzan yapmıştık. O kümedeyiz. Burada da iki trabzan daha ilave ediyorum. Ve bundan sonra motifin son sıra olduğu için bir, iki, üç tane zincir çekiyorum ve buradan bakın bir, iki, üç. Üçüncü yeri şöyle birleştirdim ve buradan ben ipimi kesiyorum ve bu ipi kaybetmek için şuradan bir sonraki bakın trabzanın tepesinden ilmeğimi aldım. Şey, e, ipliğimi aldım. Daha küçük tığ kullanıyorum. Bakın yarım bir önceki ilmeğin altından Bir kere daha çektim ve böylece tam olarak bakın ne güzel bir şekilde zincir bitmiş oldu. Şimdi bunu arkasında kaybettireceğiz. Bakın şöyle bir düğüm yapalım bunu. İpiniz çok kalınsa düğüm yapmayın. Burada arada kaybettirin. Ee, ya da ikiye, bakın bunun katlar açıldı. Yarım yarım şey yapıp dik bir şey yapabilirsiniz. Ara, ikisini birden e, birbirlerine bağlayabilirsiniz. Şuradaki ortadaki bakın şu noktadaki yeri de sıkıştırdım ve bunu da şuradan arkasından bir yerlerden alıp şöyle çekelim. Böyle kaybettirelim bunu döndüre döndüre ve şöyle bir motif elde etmiş olduk. Utusuz hali bu arkadaşlar. Buhar veya e, kolayla buna daha da kalıplaşabilir. E, yapacak olan arkadaşlarım şimdiden kolaylık.